Selamünaleyküm hemşerilerim. Evet, bugün malumunuz hemşerilerimizle sık sık röportaj yapıyoruz ama bugün farklı bir isimle senelerdir devletimize, ülkemize hizmet etmiş hemşerimiz, canımız, ciğerimiz bir milletvekilimizle röportaj yapacağız. Nerede yapacağız derseniz geçen günlerde size Tomarzalar Vakfı'nı tanıtmıştım. Orada güzellikleri gördüm. Kendisiyle bugün bir araya geldik. Dedi şöyle dedim, Sayın Vekilim size de bir konuşalım, bir röportajı verelim. Hemşehrilerimize bir tanısın. Hem bu tür faaliyetlere bizim de katkımız olsun. Ha Tomarza, ha Develi hiç fark etmez. Zaten birbirimizle uyum halinde çalışalım dedim. O da sağ olsun nazik davetimizi kabul etti. Ve şimdi onunla bir aradayız. Sayın Vekilimizi size tanıtacağım inşallah. Selamünaleyküm Sayın Vekilim.
Aleykümselam, hoş geldin.
Allah razı olsun Sayın Vekilim.
Burası Tomarzalılar Vakfı, Hekimoğlu Kültür Merkezi.
Evet.
Burası bu karşıdaki Hekimoğlu Ali Paşa Camii'nin külliyesi.
Yaklaş. Evet.
Burası 1735'te yapılmış bir cami. Osmanlı'da 5 kere sadrazamlık.
Yaklaş da sesimizi iyi alsın. Evet.
Mustafa işini iyi yapar. Karışma Mustafa'nın işine.
Evet.
Burası 1735'te yapılmış. Osmanlı Devleti'nde 5 kere sadrazamlık yapmış. Çok önemli devlet adamlarından birisi Hekimoğlu Ali Paşa. 80 dönüm arazi üzerinde kurmuş olduğu bu vakfiyesinin bir parçası burası. Burası da gecekondularla ve işgal edilmiş bir vaziyetteydi. Burayı vakıflardan tahsis aldı. Ve şu anda burası Tomarzalılar Kültür ve Yardımlaşma Vakfı Hekimoğlu Kültür Merkezi olarak insanlara, tüm hemşerilerimizi ve tüm İstanbullulara hizmet eden çok önemli ve çok tarihi bir yer.
Allah razı olsun.
Burada öğrencilere burs veriyoruz. Burada aşevimiz var. Günlük 365 gün burada yemek çıkıyor. 3 çeşit. Yani her gün gelin burada yemek yiyenler var. Alıp evine götürenler var. Gelemeyenlere de biz gönderiyoruz. Böylece hayır hizmeti devam ediyor.
Allah razı olsun.
Burada ayrıca bir de Osmanlı çadırımız var. Burası Türkmen çadırı.
Evet. Evet, geçen gün çektim, evet.
Evet, burası Türkmen çadırı. İşte ecdadın eskiden obalar olarak bu televizyon dizilerinde de izliyoruz.
Evet.
Oralarda gördüğümüz çadırın orijinali bu. Yani bunu burada gelen gençlere hem geçmişi anlatıyoruz hem de buradan çocuklar çadır nedir ne değildir bunları da görmüş oluyorlar. Burası çok önemli bir kültür merkezi. Bu bina burada hiçbir şey yoktu. Bunların hepsini 3 milyonun üzerinde o zamanın parasıyla para harcayarak bu hale getirdik.
Allah razı olsun.
Bu sosyal ve kültürel hizmetler olarak bunlar devam ediyor. Her gün burada Ramazan münasebetiyle burada hemşerilerimiz, yani mahalle derneklerimiz burada iftar veriyor. Hayırseverler iftar veriyor. Biz burada yani hayri ve hasbi hizmetleri sürdürmeye devam ediyoruz. İnşallah neticesi iyi olur.
Yani şunu demek istiyorsunuz. Burası Tomarzalılar Vakfı'dır ama tüm hemşehrilerimize açıktır.
Burası bütün insanlığa açık.
Aç, insanlar açtır.
Bütün insanlığa açık.
Biz de diyoruz ki tanıtalım. Yani özellikle hemşehrilerimiz işte yemekti, efendim bir toplantıdı, bir araya gelmek istedikleri zaman
Yani burada tabii burada bütün köy derneklerimizin hepsi buraya gelirler. Burada bir arada olurlar.
Zaman zaman burada genel kurullarını yaparlar.
Evet.
Burada iftar verirler. Hayır hasenat işlerini yaparlar. Burada cemiyetleri varsa onları yaparlar.
Allah razı olsun.
Burada düğün de yapabilir, sünnet yapabilir, nişan yapabilirler.
Allah razı olsun. Evet. Allah razı olsun.
Burası tüm insanlara açık, sosyal ve kültürel hizmetlerin yapıldığı bir tarihi mekan.
Çok teşekkür ederim. Bugün de işte hemşehrilerimizden biri burada iftar verecek. Biz de bu vesileyle hemşehrilerimize sesleniyoruz. Bana bazen soranlar oluyor. Biz yemek vermek istiyoruz, iftar vermek istiyoruz diyenler oluyor. Ben inşallah bu sene Sayın Vekilimin bize gösterdiği yakın ilgiyle mütakip burada çalışmalar yapacağız. Biz de Mustafa Bey'le Cabbar Bey'le iletişime geçerseniz hepiniz hep birlikte bu hizmetten hem faydalanalım hem de kardeşliğimiz bir araya gelmemiz, birbirimizi tanımamız açısından çok faydalı olsun.
Geldiğin için teşekkür ediyoruz.
Vekilim çok teşekkür ederim. Bize de zaman ayırdı.
Biz teşekkür ediyoruz.
Allah razı olsun.
Estağfurullah. Allah'ıma hep birlikte hayırlı hizmetler diliyorum.
Allah ömrünüze bereket versin inşallah. Sağ ol, teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz abi.